Merhaba. Emine'nin Çiçek Bahçesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle ayırdığımız, yapraklarından ayırdığımız menekşe yavrularını ayrı ayrı kaplara ekmiştik. Onların son durumlarını paylaşıyorum. Çok güzel gelişmeleri var. Bunların hepsi üçer yapraktan, her saksıdaki 3 yapraktan oluşuyordu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Şöyle. Hepsi üçer yapraktan meydana gelen menekşe yavruları. Bunlar beyaz olan tek yapraktan iki fide almıştım. Yavrusu vardı, tekrar dikmiştim. Tekrar yavruladılar. Onları ayırmadım henüz daha. Bunlar da yeni ayırdıklarım. Hemen hemen daha 2 hafta falan olmuştur. Bunları ayırdım. Bu şekilde. Burada da hem yavrular var hem de yapraklar var. Yapraklar köklenmiş. Kurumuşlardı. Bugün sulamalarını yaptım. Bu şekilde böyle saklama kapları içerisinde duruyor. Üzerlerine delik açtım. Çünkü sıcaklar başladı burada Adana'da. O yüzden delik açarak bu serada bakımlarına devam edeceğim. Bu da aynı keza. Bu da bir yoğurt kabının içerisinde arkadaşlar. Bol pomza taşlı torf karışımı bir toprak hazırlayarak ektim. Çürüm olmasın diye. Onun da kapağı böyle delikli bu şekilde. Hepsinin üzerlerine deliklerini açtım. Gördüğünüz gibi. Buradakiler de anaç olanlar. Bu şekilde. Ve böyle. Ve burada da seranın içerisinde de var. Saksılarını değişmiştim. Onlar da oraya alışsınlar diye saksılarına. Bunları da bu şekilde seraya koydum. Açıkçası bunlar hangi renk, hangi tür bilemiyorum. Çünkü karışık. Her yapraktan ekmiştim. Karışık vaziyette isimlerini yazmayı unutmuştum. Şimdi çiçek açtıkları zaman büyüdüklerinde türlerini göreceğiz. Şunun trail bir menekşe olduğunu biliyorum.
Diğerlerini açıkçası bilemiyorum. İçlerinde bayağı büyüyenler de var gördüğünüz gibi. Bu artık saksının üzerine değiyor. Aslında bardaklara da alınsa olur. İçlerinde bardaklara alınacak olanlar var. Ama şu an buna zaman bulamıyorum. Fazla uğraşamıyorum açıkçası. Bu şekilde. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Bu aralar sukulentlere sardım. Onlarla ilgileniyorum. Onlarla uğraşıyorum. Şu an sipariş vermiştim. İki yerden ayrı sukulentlerim de gelecek. Merakla bekliyorum. Bugün inşallah yola çıkarlar. Yarın ya da bir güne de elimde olurlar. Onları da geldiği zaman sizlerle paylaşırım inşallah. Bu şekilde arkadaşlar, bugün de böyle bir kısa video çekmek istedim. Bunlar da böyle. Bunların saksısını birlikte değiştirmiştik. Bardaklardan saksıları almıştık. Böyle. Bu şekildeler. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çiçekli kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.